Evet, unutmadan bu karbondioksitle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bu konuya birkaç farklı açıdan bakacağım. Şimdi öncelikle bir öte gezegen bir yıldızın önünden geçerken biz o yıldızın ışığına sürekli baktığımız zaman öte gezegenin tam o hizada önünden geçerken o yıldızın bize doğru gelen ışığında bir azalmaya neden oluyor. Buna biz tutulma da diyoruz. Birincisi bu. İkincisi, bu azalmayı James Webb Uzay Teleskobumuz kızılötesi dalga boylarında baktığı için o kızılötesi dalga boylarında hangi dalga boyunda orada ne kadar bir azalma olmuş bunu tespit edebiliyor. Ve sonuçta o öte gezegenin atmosferindeki karbondioksit arkadan gelecek olan ışığı tutuyor. Ve biz bunu bu şekilde saptıyoruz. Bu neden önemli? Yani biz başka öte gezegenlerin etraf, yani atmosferinde karbondioksit olacağını hiç mi tahmin etmiyorduk? Yok, tahmin ediyorduk. Var. Daha bir sürü şeyler de gözleyeceğiz. Bu değil. Ama ilk kez bir şeyi tespit etmek. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü astronomi gözlemlerle ilerleyen bir bilim. Yani bu 400 yıl önce ilk kez Galileo Galilei'nin ortaya koyduğu bir yöntem ve şu an sahip olduğumuz bütün pozitif bilimlerin temelinde olan yöntem bu. Biz bilgiyi her zaman tekrarlayan deneylerle elde ediyoruz. Yani bilgiyi bu şekilde doğruluyoruz. Bu nedenle ilk kez bir şeyi tespit etmek önemli. Yani şimdi önümüzdeki bir yıl içinde belki de 100'den fazla gezegende James Webb Uzay Teleskobu bunu saptayacak. Onların bir haber değeri olmayacak ama bir şeyi ilk kez gözlemlemek önemli. Bilim açısından önemli. Birincisi bu. İkincisi de şu. Bu işin astronomi kısmıydı. Astronomiyle ilgilenmeyenler için burada ne var diye düşünürsek. Çünkü biliyoruz ki öyle bir <laughs> grup da var. Neyse. Şöyle bir şey düşünün. Şimdi Bizim galakside başka akıllı uygarlıklar olsun. Yani bizim akıllı olmamız, <laughs> gelişmiş uygarlıklar olsun. Tamam. Gelişmiş uygarlıklar olsun. Çok güzel bir teleskopları olsun. Yani çok daha büyük, çok daha iyi bir teleskop olsun. Onlar da böyle kendilerine göre öte gezegenlere meraklı olsunlar. Bizim dünyamıza baksınlar. Onlar da muhakkak bizim dünyamızın atmosferinde olan şeyleri o güzel havalı teleskoplarıyla şey yapacaklar, tespit edecekler. Ve mesela düşünün onlar da bir karbondioksit tespit edecekler. Şimdi işin sizinle ilgili olan kısmı bu. Siz bu yaşadığınız gezegendeki karbondioksiti bir katkı sağlıyorsunuz. Bakın şimdi nefes alıyorsunuz. Değil mi? Bir katkı sağlıyorsunuz. Yani bu gezegene bir iz bırakıyorsunuz atmosferine. İşte sizinle ilgili olan kısmın bu olması gerekiyor. Yani siz bu 13.8 milyar yıllık geçmişi olduğunu biz bildiğimiz, gözlediğimiz bu evrenimizde şu an bu gezegende yaşıyorsunuz ve hadi diyelim ortalama 100 yıl ömrünüz olsun. Ve sizin bu gezegende bu hayatı yaşayabilmeniz için evrende acayip şeyler oldu. Yani ışık, parçacıklar, karanlık madde, karanlık enerji, binlerce süpernova patlaması, yıldızların evrimleri, yani acayip şeyler oldu. Sizin burada şimdi şu anda bu hayatınızı yaşayabilmeniz için. Ve siz bu atmosfere bir karbondioksit izi bırakıyorsunuz. Bıraktığınız tek iz bu mu? Dünyaya başka ne bırakıyorsunuz? Zamanını ne bırakıyorsunuz? Ne bırakmak istiyorsunuz? Bence herkese göre olan şey bu. Birisi herhangi bir şeyde sizin katkı sağladığınız, sizin iz bıraktığınız şeyleri saptasa, tespit etse herhangi bir teleskopla artık vesaire, ne görecek? Bence hepimizin biraz da bunu gözden kaçırmaması lazım.
Yani bilim size 10 üzeri eksi 43 saniyeye kadar yaklaşık olarak evrenin ilk büyük patlamayla oluştuğunu düşünürsek, o 10 üzeri eksi 43 saniyeye kadar olan o ilk zamana kadar olan zamandan sonrasını çok iyi bir şekilde anlatabilir. Yani bu konuda iyiyiz yani. Bunda hiçbir sıkıntı. Yani bilmediklerimizi de biliyoruz. Bilmediğimiz şeylerin özelliklerini de biliyoruz. Bazı şeylerin nedenini bilmiyoruz ama anlıyoruz, yani etkiyi anlayabiliyoruz. Bilim size bunları anlatabilir. Ama sizin hayatınızın bu hikayeye katkısı ne? Sizin kendinizin bunun üzerinde çalışmanız lazım. Bunu bilim anlatamaz.